Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kocaeli ikinci altılısına deli gelişi yapıyoruz. Altının ilk ayında arkadaşlar burada iki tane kaçak at var. Rüzgarın hızıyla Can Ömer'im. Bunlar ikisi birbirini yer diyorum arkadaşlar. Sonlarda deli kuvvetiyle gelecek 4 numaralı Miray Kız ilk işaretleyeceğimiz at olacak. Rakip doğrultusunda 5 numaralı Saklı Kız, 7 numaralı Uzay Destanı, 10 numaralı Kuplas, 1 numaralı Jeff Joseph ve 3 numaralı Rüzgarın Hızı olarak altının ilk ayını sağlayacağız arkadaşlar. Altılının ikinci anda ilk işaretleyeceğimiz at arkadaşlar korkunç sprint ile 6 numaralı Emir Soy olacak arkadaşlar. Emir Soysuz yarış kesinlikle yapmayacağız arkadaşlar. Bunları zıplatabilir. Ufak kuponlar 6 numaralı Emir Soy'u direkt tek girsinler. Rakip doğrultusunda yine sonlarda kuvvetli gelebilecek 7 numaralı Gürgür Baba, 4 numaralı Dostbağı ve 2 numaralı Umutlu olarak altılının ikinci yanı sağlayacağız arkadaşlar. Altılının üçüncü anda artık bugün bu grupta gelmezse bana göre yarış hayatına son vermesini düşündüm. 8 numaralı Mirahor'u Hışman Çizik idaresinde arkadaşlar son 600'de gözükmeyecek arkadaşlar. Ama dediğim gibi son 600'de bunların içine girip arkadaşlar son 400'de en dışa çıkıp son 200'de arkadaşlar hepsi arkadaşlar ellerini kaldırıp teslim olmalarını bekledim. 8 numaralı Mirahor'un acı sprintine dayanamayacaklarını düşünüyorum. 8 numaralı Mirahor'u kralı kralı geçemez diyorum. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altılının dördüncü anda 8 numaralı Mirahor'u kralı kralı geçemez. Altılının 5'in 4. anda arkadaşlar Obrada kaçak, Robinson kaçak arkadaşlar. Bartoboy da önlerde giden at arkadaşlar. Michael Love bunlara önlerde giden. Sonlarda deli kuvvetiyle gelecek 10 numaralı Utkucuk ilk işaretleyeceğimiz at olacak arkadaşlar. Önden gidenleri toplayabilir. Rakip doğrultusunda 1 numaralı Justice Ferol ve 4 numaralı Obrada olarak altılının 4. yanı sağlayacağız arkadaşlar. Altılının 5. anda arkadaşlar orijini gibi ismi gibi adı yakşı olan 8 numaralı adı yakşı arkadaşlar kralı kralı geçemez diyorum. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altılının 5. anda 8 numaralı adı yakşı orijini gibi koşsun arkadaşlar. Bunlarla dalga geçer. Altılının son ayağında arkadaşlar burada ters bir atla başlayacağım. 5 numaralı Detertainment'la başlayacağım. Bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir. Kuyruğunu dahi yakalayamayabilirler. Rakip doğrultusunda 3 numaralı Angel Boss, 6 numaralı Hello Storm, bir ters at 9 numaralı Yüşra Bebek ve 4 numaralı Cana Cana'ya aman aman dikkat diyoruz ve bugün Kocaeli altılısını direktman içeri atıyoruz arkadaşlar. Nalkapon TV'den herkese bol şans.